39.sunu hazırladığımız Aşık Seyrani Kültür ve Sanat Festivalimizin bugün ikinci günündeyiz. Dün açılışımızı gerçekleştirdik. Gerçekten muhteşem bir gün geçirdik. Açılıştan itibaren öncelikle yöresel ürünler o standlarımızı gezerek özellikle Develi'mizde göz nuru, el emeği yapılan ürünlerin o enfes görüntülerini ve tadına baktık. Daha sonra tabii burada alana geçtiğimizde o coşkulu kalabalığı görünce biz de çok heyecanlandık ve aşıklarımız ki ülkemizin birçok tarafından gelen, yörelerinden gelen aşıklarımızı dinledik. Ve tabii gecemizin en önemli bir parçası da Mustafa Yıldız Doğan konseriydi. Ve mahşeri bir kalabalık vardı. Tabii oradaki vatandaşların mutluluğunu görünce yaptığımız işin keyfini biz de mutlu bir şekilde alıyoruz. Bugün de muhteşem bir gece bizi bekliyor. Standlarımız yine açık. Yine burada özellikle bugün de Develili hemşehrilerimize yer verdik, o güzel sanatçılarımıza ve Zara konserimiz olacak. Bizi izleyen tüm hemşehrilerimizi ben Develi'ye bekliyorum.
Ben Şahap Canlıca, emekli sınıf öğretmeniyim. 20 yıldır halk eğitimde bağlama dersi verdim çocuklara. Bu bağlamayla beraber kabak kemane heveslendim. Kabak kemane yaptım. Sonra kabak ektim. Kabaklar çoğalınca süslemeye geçtik. Bu şekilde. Bunu 2 yıldır yapıyorum. İlgi daha yeni açtık sergimizi. Oluyor biraz.
Şaşıran oluyor mu?
Evet, bende çok kabak vardı, attım diyenler oluyor. Ya bu nasıl yapmış diyenler oluyor. Yani milletin dikkatini çekiyor. Develi'de ilk defa böyle bir şey olduğu için. Evet.
Develi'de ilk siz başlattınız.
Evet, Develi'de ilk ben başlattım. Süslemeyi ilk de. Evet, biraz şeyler, bu Dremel makineler, onlara buna deliyoruz. Buna lamba falan yapacağım. Daha biraz acele oldu. Lambalı birkaç tane sattık da. Zor oluyor tabii. Akrilik boyayla boyuyoruz. Üstüne cila çekiyoruz işte, vernik falan. Tabii emek isteyen bir şey, ince iş. Gece saat 2'ye kadar çalıştım oluyor. Unutuyorum her şeyi. Bakıyorum saat 2 olmuş, 3 olmuş. Bunu bir tane kadar uğraşınca zamanı geçtiğini anlamıyorsun. Yani hobi olarak yapıyorum aslında. Bir ticari amaçlı değil de biz bunu evde yaptım. Gelen eşe dosta veriyorduk. Beğenen alıp götürüyordu. Sonra bu şey olunca biraz bir stand açalım dediler. Halk eğitim daha doğrusu teşvik etti. O zaman belediyeye başvurduk. Bu şekilde standımızı açtık. Yalnızca.
Develi Gaceri ile ilgili serüvenimiz 12 yılın sonrasında biliyorsunuz geçen yıl Haziran ayında coğrafi işaretini aldık. Festivalle de taçlandırıyoruz. İnsanlar tadıyorlar, görüyorlar. Biz festivale katılan, gören, ürünümüzü tadan, isteyen herkese teşekkür ediyoruz. Sizler de bu vesileyle tanıtımına katkı oluyorsunuz. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Gacer üreticisi Doğan Özdemir. Şimdi Aşık Seyrani Festivali'ne geldik. Burada patent şeyimizi açtık. Ağır ağır vatandaşa sunacağız. Talepler normal yani. Çok da şey talep yoktu yani. Şimdi vatandaş bilmediği için yani. Yoksa bu ilaç biliyorsunuz. Valla vatandaşa hizmet etmekten gurur duyuyoruz yani. Biliyorsunuz.
Kendi ürünleri kadar doğal Doğan Bey.
Öyle mi?
Ses bir.
Bize mi ayırdın?
Ses sound check bir. Ses. Bir tarafta ben ağlarım.